Kızıma yazdığım şiir, yaban elden anayurda. Üzülme sevin, susma konuş vatan toprağımda. Hayat kavgasının tutsağı olduğumu söyle ona. Kanatlarım kırık, o cennet yerin sevdasındayım. Selam götür Ören köyümün güllerine güzel kızım. Umudum Ege'nin girintilerinde kavgasındadır de. Gözyaşı dökmüşüz ululara, velilere kavuşmak için. Sıla kuşuna İstanbul diyarı zindan olmuş. Selam götür dağıma, taşıma, ovama güzel kızım. Öksüz ocaklarının külü yakar beni yürek yerimde. Karataş otağında ipek karlar altında engin dağıma, Kerem misali ateşlere yandığım irfan ocağına, Yücel'den Tonguç'tan yarına selam götür güzel kızım. Konup göçen kuşa, özgür doğaya esen yele, azığımı paylaştığım asil soylu karıncaya, Pir Sultan diyarında Madımağın savrulan külüne, Kızılırmak sellerince selam götür yiğit kızım. Köyümün cennet rüyasındayım doğan er ile, vakitsiz ecelsiz topraklara düşenler ile, Hasan Hüseyin, Mehmet Ali, Aziz Yadigar'dan, yaban elden anayurda selam götür, selam götür, selam götür.